Teknolojik bir gelişme olarak iki ucu keskin bir kılıçtır. Hem potansiyel olarak olumlu hem de potansiyel olarak olumsuz sonuç açısından çok keskindir. Amerikalı bilim kurgu yazarı Isaac Asimov, 1942 tarihli kısa öyküsü Runaround'ta, insanlarla robotlar arasındaki ilişkileri yönetmek için robotin üç yasası olarak adlandırdığı kuralları şu şekilde maddeler. Birinci kanun, bir robot bir insana zarar veremez veya hareketsiz kalarak bir insanın zarar görmesine izin veremez. İkinci kanun, bir robot, birinci kanunla çelişmediği sürece, insanlar tarafından verilen emirlere uymak zorundadır. Üçüncü kanun, bir robot, bu koruma birinci veya ikinci kanunla çelişmediği sürece kendi varlığını korumalıdır. Birçoğumuz bu kanunlara, en iyi yapay zeka filmlerinde biri olan I, Robot'tan aşinadır. İzlemeyenler için de tavsiye vermiş olalım.